Üçüncü karışık E K G'miz, E K G örneğimize bakalım. E K G'leri karışık koydum. Gerçekten içlerinde ne var bilmiyorum. Bu E K G'yi değerlendirelim en baştan. Öncelikle bir alışkanlık kazanmamız lazım. Bir E K G'nin önce hızına bakacağız. Doğru çekilmiş mi ona bakacağız. Hızı yirmi beşe on. Bak şu en altta. yirmi beşe on. Doğru çekilmiş. Ekstremiteler doğru bağlanmış mı? D bire bakıyoruz. A V R'ye bakıyoruz. D birin pozitif, A V R'nin negatif. D iki, D üçte normal. Ee, şu cihazla alakalı muhtemelen amplitüdün dar olması. Ekstremiteler de doğru bağlanmış. Ondan sonra neye bakacağız? P dalgasına bakacağız. P dalgaları her atımda var mı? Ve P dalgası bütün atımlarda aynı mı? Sonra P R mesafesine bakacağız. Sonra Q R S'e bakacağız. S T'ye bakacağız. T'ye bakacağız. Aksına bakacağız. Bakalım işte P dalgası normal mi? Normal. P dalgasının amplitüdü geniş olabilir. P mitrale, P pulmonale diye. Bunda öyle bir şey yok. Olduğu zaman göstereceğim. Daha iyi anlarsınız. Ee, P'den sonraki P ile R, P R segment aralığına bakıyoruz. sıfır. Yani bir tane böyle büyük kareden yüksekse şu şekilde, yani beş küçük kareden büyükse birinci dereceden A V blok açısından ya da tip iki blok açısından bakmak lazım. Küçükse Wolff Parkinson White preeksitasyon sendromlarına bakmak lazım. Q R S'e bakıyoruz. Q R S'te R dalgasının V altıya doğru artması lazım. Bu bir. Ve Q R S'te V bir, V iki, V üç, V dörtte dedim ya. E, Q dalgası beklemeyiz. Ondan sonra Q R S'in süresine bakacağız. Q R S'in süresi normal mi? Normal. üç küçük kareden küçük. Ondan sonra Q R S'in bitiminden T'nin başlangıcına kadar çizdiğim yerler S T segmenti. S T segmentinde bir elevasyon veya bir depresyon var mı ona bakacağız. O da yok. T dalgasına bakacağız. Bakın buralarda T dalgası şuralar. Yani V birde olabilir böyle. V bir, V ikide hatta V dörde kadar T negatifliği olabilir. Normal. Hani hepsinde normal değil. Juvenil T paterni denen bir şey var. Olabilir. Gençlerde özellikle, kadınlarda. Onun dışında buralara da bakıyoruz. Herhangi bir S T anomalisi yok. Çizdim hepsinde. T dalgası A V R'de zaten negatif bekleriz. Bazen D üçte negatif olabilir. Onun dışında bu E K G'de bir şey yok. Bu E K G normal. Sinüs ritminde.